iki bin yirmi dörtte hangi burçlara borç para verebiliriz?
En borç verilesi burçlar oğlaklar, akrepler, koçlar, kovalar, aslanlar. Yani borçlarına çok sadık oldukları için değil de bu haspamlar çok egolu. Aman bize laf gelmesin, aman altta kalmayalım, hemen verirler. En borç verilmeyecek burçlar yine ikizler. Geçen sene de ikizler, bundan önceki yüz kırk dört yıldır da ikizler. İnanılmaz bir zeka ama bunu hep şerde kullanma yolunda bir çaba. Nerede bir üçkağıt var, nerede bir kalpazanlık var, ikizler orada. Hemen kullansın o zeka. En borç verilmeyecek ikinci burç da yay burçları. Çünkü yay burçları da anam verdiğin an harcar yani. Para tutamaz o yani. Ha bir de unutkandır o. Benim yayım aklı beş karış havada. yirmi dörtte iki yakası bir araya gelmeyecek burçlar yine yengeçler ve teraziler. Çünkü bunlar çok yedirip içirmeyi severler. Elleri geniştir bunların. İnsanlara öyle sürekli bir şeyler yedirsinler, içirsinler. Çünkü bir tek o şekilde sevilebiliyorlar. Sevilecek bir bokları olmadığı için İnsanlara ikram mikram öyle. iki bin yirmi dörtte kredi çekmesi ihtimal olan burçlar koçlar. Yine bütçelerini ebelerin şeyi gibi açtılar. Hiç anam hiç sınırlarını bilmiyor. Çocuk ruhlu hiç büyümez mi insan? Onu da alayım, bunu da alayım, bunu da aldım. Aldın mı şimdi? Hadi öde kredini. Bunların hep kredi kartları, ekstreleri böyle. Para konusunda sıkıntı yaşamayacak burçlar boğa burçları. Çünkü boğa burçları kene gibidir. Paraya yapıştı mı bırakmaz. Bu kadar çok yemeğe düşkün olan bir burcun da bu kadar da pinti olmasını çok da anlamam ya.